Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar top açılımı yapıyoruz. Legend top açılımı. Bugün de yine benim yedek hesaplardan birisindeyiz arkadaşlar. Batistuta'yı istiyoruz buradan. Sonrasında kimi istiyoruz? Tabii ki de Puyol'u istiyoruz arkadaşlar. Bu hesapta Roberto Carlos da yok. Roberto Carlos çıkartırsak iyi olur. Low çıksa fena olmaz. Low'a hiçbir sözüm yoktur. Adam yerinde iyi oynuyor Low. İlk topumuz gelsin şöyle. İlk toptan efsane vermedi. Sağlık olsun. Elimizde 1 milyon 200 bin GP var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğimiz oyuncuları, yani istediğimiz 3 oyuncuyu bulana kadar top açılımı yapacağız buradan. Şöyle anlaş dedik. Bir sonraki topumuz yine efsane değil. Tamamdır. Şöyle ileri dedik. 25.000 GP. Anlaş diyelim abi. Gelmedi. Efsane vermiyor. Şimdi içeriye girelim şöyle. Bakalım. Buradan Alexander Arnold bu arada çıksa muhteşem olur ha. Alexander Arnold'u neden istiyorum arkadaşlar? Bu hesapta sağlam bir sağ bek oyuncusu yok. Alexander Arnold da çok sağlam bir sağ bek oyuncusudur. Yani sağ bekte işimizi görecek bir isimdir Alexander Arnold. Umarım onu da buluruz, onu da çıkartırız. Çıkmazsa da sağlık olsun. 4 tane istediğimiz oyuncu var. Stambouli geldi. Şimdi bir sonraki topumuzu anlaş dedik. Efsane vermedi yine. Denis Suarez geldi. Şöyle bir sonraki topumuz yine efsane değil. Artık yükselmeye başladık. Sarto falan veriyor. Umarım efsane verir. Vermedi. Mandzukic geldi. Son 1 milyon GP kalmış. Şöyle harcadık sonrakiyi. Olmadı yine. Marquinhos'u verdi bu arada. Marquinhos iyi adamdır. Şöyle bir anlaş dedik. Yine efsane yok. Alexander Arnold bu arada. Alexander Arnold'u bulduk. Tamamdır. Şimdi Batistuta, Roberto Carlos ve Puyol'u bulmak bize yeterli. Yine Konami Bey efsane falan vermiyor. 200.000 GP harcadık şunun şurasında. Bir şey vermemeye devam ediyor. Israrcı Konami. Geçen seride de arkadaşlar bildiğiniz gibi, neyse sonra anlatırım. Efsane geldi bu arada. Bakalım istediğimiz efsaneyi bulabilecek miyiz ilk toptan? Şöyle sağ ayaklı siyahi bir oyuncu. Gullit'i mi verdin? Evet, Gullit geldi. Maalesef bu kadroda Gullit var galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Gullit mevcut arkadaşlar bu kadroda.
Geçen top açılım serisinde, Legend top açılım serisinde bildiğiniz gibi Konami çok zorlamıştı. 700.000 GP'ye bir tane efsane vermişti başlarda. Sonrasında alıştıra alıştıra efsaneleri dağıtmıştı. İki tane efsane geldi. Pardon, iki tane siyah top ard arda geldi. Şimdi bir sonraki topumuz gelsin. Gelmedi yine efsane falan. Arkadaşlar umarım bugün istediğimiz oyuncuları bulabiliriz. Yine efsane vermedi. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen Legend top açılımı serimizde 1 milyon 500 bin GP'ye istediğimiz efsanelerden sadece bir tanesini bulamamıştık. Sağlık olsun, umarım burada istediğimiz tüm efsaneleri buluruz. Bu arada dikkat ettiniz mi? Hala bir efsane falan vermedi. Çok zaman geçti yani. Çok şey harcadık. Yanlış hatırlamıyorsam 900.000 GP'de vermişti. Şimdi 600'lere indik. Bir efsane falan ver hocam ya. Bir efsane falan ver. Moral motivasyon olsun de ver gitsin ya. Vermiyor. Bakalım. Bir diğer topumuz şöyle gelsin. Evet, Legend bu sarı ekranı görmek bile bizi mutlu ediyor. Şöyle bir stadyuma giriyoruz. Bakalım. Abi bir git ya. Bir git. Lümberg nedir ya hocam ya. Öyle sarı ekran gösterip de sarı efsane verirsen olur mu ya hiç? Olmaz abicim ya. Sarı top efsaneler bize ters ya. Şöyle açıyoruz. Efsane geliyor. Efsanemiz geliyor. Şimdi umarım istediğimiz bir oyuncuyu buluruz. Şöyle sol ayak vurdu. Güçlü bir ayak. Boyu da kısa arkadaşlar. Bunu biz tanırız tabii ki de. Roberto Carlos geldi. Roberto Carlos. Hayırlı uğurlu olsun. Roberto Carlos'umuz. 88'lik Roberto Carlos. 93'e kadar yükseliyor. Tabii benim için kuşkusuz oyunun en iyi sol beki Roberto Carlos'tur. Bilmiyorum sizleri. Bu sadece benim düşüncem yani. Efsane verdi, efsane verdi. Efsane vermedi diyecektim bir an. Ama efsaneyi buluyoruz. Umarım istediğimiz bir oyuncu gelir. Sağ ayaklı. Hadi bakalım şöyle oyuncuyu tanımaya çalışıyoruz. Kıvırcık saçlı Carles Puyol geldi. Barcelona'nın eski stoperi Carles Puyol. Zaten şu anda Barcelona'da bir mevkide çalışıyor Carles Puyol. Şöyle bu arada çıkarttığımız efsaneler biraz azmış gibi geliyor bana. Bakalım Batistuta'yı bulabilecek miyiz?
İleriye tıklayalım. Şöyle 25.000 GP ödedik. Efsane gelmedi. Konami gümüş topları dayamaya devam ediyor arkadaşlar. Bir diğer topumuz gelsin. Efsane vermedi yine. Bir tane sarı top, iki tane gümüş top. Hadi be Konami be. Hadi be oğlum be. Yine vermedi. Tamam. Şöyle bir diğer topumuz gelsin arkadaşlar. Anlaş dedik. Efsane vermedi. Basket yaptım bu arada arkadaşlar, size söylemedim. O low geldi. Basket yaptım, low geldi. Tamam. Ama bir Batistuta'yı ver hocam ya. Yine basket yaptım. Olmadı, işe yaramadı bu kez. Yani bazen böyle küçük totemler, taktikler falan işe yarıyor. Gördüğünüz gibi az önce de işe yaradı. Low verdi. Ben böyle basket yaparaktan arkadaşlar geçen sene arkadaşımın hesabına yüzlük Adriano'yu bulmuştum, ikon olan. Sadece basket yapıp durdum. Birden geldi. Çok mutlu olmuştuk tabi. Zlatan geldi bu arada. Zlatan İbrahimovic. Bir diğer topumuz gelsin arkadaşlar. Basket yaptık. Stones verdi. 227.000 GP'miz kaldı. Hadi bakalım. Yine bir şey vermedi Konami. Luis Gustavo'yu verdi bu arada. Son 200.000 GP'miz. Basket yapalım şöyle. Davinson Sanchez verdi. Şimdi bir diğer topumuz. Yine efsane yok. Eric Dier verdi. Hadi be Konami be. Hadi be. Gelmedi yine. Konami'den bir jest bekliyorum arkadaşlar. Konami'den bir Batistuta sürprizi bekliyorum. Fabian Ruiz. Şimdi şöyle basalım abi. Yine bir şey yok. Jerome Boateng verdi. Artık izliyoruz abi. Basket yok. Basket yok abi. Efsane verdi. Abi efsane verdi. Basket yok dedim. Efsane verdi. Umarım Batistuta'dır. Abi bu ne ya? Bu ne iş ya? Sarı top ne demektir hocam ya? Kim bu abi? Salas mı ne? Abi bu arada Salas 93'e kadar yükseliyor. Muhteşem oynuyordu Salah. Pardon, Salah dedim. Salas olması lazım. Şöyle bir bakalım, umarım siyah top verir. Siyah top falan yok. Gümüş top. Bu arada son topumuz. Şöyle son topu anlaş diyelim. Bir Batistuta bekliyorum. Vermiyor.
Sağlık olsun abi. Yine arkadaşlar geçen seferki gibi, geçen sefer yaptığımız Legend top açılımında olduğu gibi istediğimiz Legend'ların bir tanesini bulamadık. Geçen seferde kimi bulamamıştık? Hatırlayamadım. Roberto Carlos'u bulamamıştık galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu sefer de arkadaşlar Batistuta'yı bulamadık. Batigol yani namı değer. Batistuta'yı bulamadık. Gabriel Batistuta. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.